Merhaba arkadaşlar. Bu videoda size Josef Stalin ile ilgili birkaç soru niteliğinde kısa bilgiler göstereceğim. İyi seyirler.
Josef Stalin kimdir?
Josef Stalin on sekiz Aralık bin sekiz yüz yetmiş sekiz tarihinde Gürcistan'ın Gori kentinde doğdu. Diktatörlük rejimi ile Sovyetler Birliği'ni endüstriyel ve askeri bir süper güce dönüştüren devlet adamıdır. Ayrıca Komünist Partisi Genel Sekreteridir. yirmi milyona yakın insanın ölümüne sebep olduğu söylenir.
Josef Stalin'in oğluna ne olmuştur?
Stalin'in oğlu Yakov Nazi güçleri tarafından ele geçirildiğinde büyük bir fidye operasyonu ile Stalin'in zayıflatılacağı düşünülmüştü. Fakat Stalin fidye anlaşmasını hiç düşünmeden reddetmiş ve öz oğlu söz konusuyken dahi bir onbaşı yalnızca bir başka onbaşıyla takas edilir sözünü kullanmıştır ve oğlunu ölüme terk etmiştir.
Josef Stalin'in aklındaki maymun düşüncesi nedir?
Stalin bir Sovyet gazetesine verdiği demeçte yeni ve yenilmez bir insan örneği istiyorum. Acıyı hissetmeyen, yediği yemekten bağımsız olarak hep güçlü kalan türden sözlerini sarf ettiği söylenir.
Josef Stalin, Mareşal Jukov'u neden sürgün etmiştir?
Hiç muharebe kaybetmeyen bir askeri deha olan Marşal Jukov'un sürgün sebebini anlamak zor değil. Stalin onun bir halk kahramanı haline gelip yerine geçmesinden korkuyordu. Bu yüzden sürgün etti.
Josef Stalin'in boyu kaç santimdi?
Stalin bir nokta altmış iki santimdi. Potsdam Konferansı'nda bir araya geldiği A B D Başkanı Truman'ın daha sonra ondan bücür şeytan olarak bahsettiği söylenir.
Josef Stalin neden milyonlarca insanı öldürttü?
Josef Stalin, Ukrayna-Kırım bölgesinde o dönem Nazi destekleyen üç bin insan yüzünden Kırım Tatarlarını ve Ukraynalıları Holodomor denilen kıtlığın içinde bıraktı. Bu yüzden yaklaşık sekiz milyon insan öldü. Ukrayna dışında başka bölgede Nazileri destekleyenleri ise çalışma kamplarında ölüme terk etti.
Josef Stalin'in görüşü ve düşünceleri nelerdi?
Josef Stalin kapitalistlerden ve faşistlerden nefret ederdi. Çocukken dini eğitimler alır papaz olmak isterdi. Ayrıca çocukken bir papazdan şiddet görmüştür. Yıllar sonra Stalin iktidara geçtiği zaman intikam için binden fazla papazı katletmiştir.
Josef Stalin Nazilere savaş mı açtı?
Stalin Nazilere savaş açmamıştır. Tam tersi Adolf Hitler Molotov-Ribbentrop yani saldırmazlık paktını bozarak savaş ilan etmiştir. Naziler Leningrad'a kadar ilerlemiştir. Fakat kış ayı geldiği için soğuklar nedeniyle Stalin Nazileri püskürtüp Berlin'e kadar ittirmiştir ve bu sayede Nazi istilasını durdurmuştur.